Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalımızdaki ilk video. Evet, doğru duydunuz. Ya ilk video değilmişim, pardon. Yani işte ne denir? İlk uzun video diyelim biz, değil mi? Bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? Ne oynayalım? Şöyle bakalım, Brawl Stars mı? Flex City mi? WePlay mi? Roblox oynamıyorum, üzgünüm. Eskiden oynayabiliyordum. Keşke o zamanlar yoktunuz siz daha. Flex City mi oynasam? Roblox mu oynasam? Ne yapsam? Roblox oynamak için VPN mi kullansam? Bir düşüneyim. Burada hımları şey yapmayın. Ya bence bugünün en çok şu anda az önce Flex oynuyordum. Onu oynamak istemiyorum. Brawl Stars oynayacağız. Bu arada eğer oyununuz varsa böyle güzel.
This is so lame.
Ama PUBG oynamıyorum. Biraz oyunun sesini kapayım şöyle ben. Yoksa olmayacak. Şöyle bakalım. Orada bu benim yeni hesabım. Dalga geçmeyin. Eski hesaplarımda aslında ilk hesabım 23.000 kupa falan işte. Sonraki hesabım 13.000 oldu. Sonraki hesabım içi şimdiki 278. <laughs> Neyse, bugün ne yapacağız? 310 kupa olacağız. Şimdi öncelikle bir 310 kupa olmak için oyunumuza girelim tabii ki de. Bir yeni karakter gerekiyor bize de tabii ki de. Değil mi? Değil mi lan? Hadi bakalım. Aga be, özlemişim bugünleri. Coco Fanto. Bom bom jini kuzi. Oy. Verdi oldu. Ay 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 ay. Maçımız bitti tabii ki de hemen. 10 saniye bitti.
Hadi ya. Alalım şunu hemen. Kaldı bize çok az kupa. Hadi bakalım. Bu arada istediğiniz kadar linçleyin. Bunu söylüyorum. Ya zaten bu video izlenmez ki oğlum. En fazla bir kişi izler sonuna kadar. Hatta sonuna kadar izlenmez bile. Sadece bir kişi böyle girer videoya çıkar yani. Buraya kadar izleyen varsa da helal olsun. Yani can dostumuzdur artık. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın. Belki ben de büyürüm bir gün. Belki ben de Eroni gibi olurum. Bilmeyiz, bilemeyiz vallahi. Bir şey bilemezsiniz. Belki yani. Çok büyük hayaller kurmayayım da. Eroni abi bu videoyu görme. Video bitti mi lan? Videoyu mu kapadım ben az önce? Ne? Ha, bir dakika bro. Oğlum ya bende niye 2 dolar gözüküyor bu? Vallahi niye böyle? En çok merak ettiğim şey. Ne böyle video? Çok merak ediyorum bu neden? Neden ne? Ekranım dondu. Oğlum bana niye vermedin? Ya bir şey alamıyorum. Of, gerçekten de delirmek istiyorum. Eski hesaplarım nasıl gitti? Anlatmak istemiyorum. Aklıma geldikçe üzülüyorum. Bana elmas benim. <coughs> Bu arada hastayım. <coughs> Geçmiş olsunlarınızı beklerim. Çok video atabilir miyim bilmiyorum çünkü benim derse de zaman ayırmam gerekiyor. Ödevime de. Çünkü ödevlerimi yapamayınca bok gibi ortada kalıyorum ve arkadaşlarım tarafından dalga geçiyorum. Öyle bir şey olmuyor tabii. Ama ödevimi yapamayınca çok kötü oluyor gerçekten. Bu arada kötü oynuyorsun demeyin. Arkadaşlar ben Edgar'la bile bir kere oynamadım.
Ya oğlum ben Edgar'la oynamam ki. Aa, bu ne? Açmak için 3 bilet. Oynayayım. Ne diyor? Eşimizin bu etkinliği oynamak için 9 seviye ve üzerine 3 ya da daha fazla. Oğlum benim 3, 9. seviye ve üzeri ne o? Ya oğlum ben 3'ten fazla karakterim var. <laughs> 5 karakterim var. Eşleşme yapılır bu etkinlikte oynamak için. Oğlum niye? 9. seviye ve 9. seviye ne demek oğlum? Ya oğlum alamayacak mıyım gerçekten de ya? Öyle olsun be. Bunlar da daha yeni gelmiş. Sabah Brawl Hockey oynayalım. Kalbim kırıldı. Neyse görecek Brawl Stars. Aga be bundan hep istemiştim. Kit. Bu oyunda çok iyiyim ben. Ya adamlar biliyor bunu. Şuraya attınız mı zaten gol oluyor. Of çok kötü ya. Ya hayır gerçekten de benim ağzıma sıçayım ya. Küfürler için özür dilerim aşkolar. Mesela aşko dediğime bakmayın. Kız değil. Sonra kız diye yorumlara şey atmayın. Aynen kanka çok güzel attın biliyor musun? Aha. Kazandık. Aa, geldi sonunda. Ne alalım şöyle bakalım. Gaz mı alsam? 8 bit mi alsam? 8 bit iyidir ya.
Artık 8 bitim var. Aa, kulüplere geleceğim. O kulüple artık oynayabilir miyim? Ya 3 yıldız mı falan? Oğlum 3. seviye ne? Ha, şunu mu diyor acaba? Şuraya mı gelmem gerekiyor oğlum? Şunun yerinde mi? Allah Allah. Oyunda bir şey var. Bunun sebebi ne? Çok merak ettim şu an. Bilenler varsa yoruma yazın. Tabii yorum yazabiliyorsunuz. Bu videoyu buraya kadar izleyen gerçekten adam. Bak, Prime için yapmıyorum. Of, gizemli gel. Ya senin giyeceğin şeye sıçayım oğlum. Görevler yapayım bari. Dur bakayım ne diyor. 8 bitle 10 savaş kazanırız abi. Bas bas bas. Bas bas. Heh. Şu gıcık yere girmeyeceğim. En hızlı bence knockout bitiyor bunlar da böyle şey. Knockout yapalım. Of, çok yorgunum. Ödevim var. Bak bugün size ayırdım günümü, Allah belamı versin. Keşke yapmasaydım. Of. Kitap bitireceğim ben arkadaşlar. Bam. Bam bam bam. Bam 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 bam. Ya hayır ya, bunu koymasaydım keşke. Öldürdüm bir güzel. Şöyle ya bir daha girdim maça ya. Neyse oynayalım bari. Bam bam bam. Ba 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 bam. Her şu üçüncü seviye dedi acaba. Olabilir mi ki bilmiyorum. Şunların birinciliği.
Oğlum. Ya atamadım da. Orada bu turdan sonra bitiriyoruz artık. Bu kadar yeter ya. Abartmayalım değil mi? Bu kadar da abartılmaz artık. Artık bitiyor. Şimdi çıkabilirsiniz videodan. Zaten ben de şeylerimi alacağım. Çıkacağım tabii ki de. Yeter ya, yorulduk. Ve zaten birileri gelecek şimdi. Şimdi onların sesini duymayın. Aa, kulüplerimiz açıldı sonunda. Aa, benim kulübe attı. <laughs> Gelmeyin diye bir kulüp. Bu ne ya? Orası kulüp yerim. Şey. Çık ya, bu ne? Ben başka bir kulübe gideceğim. Bunlar 65 bin. 65 binler bunlar. Ha, beni de alma oğlum ya. Neyse, bugünlük bu kadar yeterli bence. O zaman ne diyoruz? Görüşürüz bir dahaki videolarda. Valla 3 günlük süresi var bunun da. Bulacağız bir şeyler. O zaman bye bye diyorum ve videonun kapanışını yapıyorum. Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Bye.